dört yıl aşkın bir süredir Afşin Kaymakamı olarak görev yapmaktayım. İlimiz Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem yaşamış bulunmaktayız. İlçemiz Afşin'de bu depremler neticesinde yüz elli beş vatandaşımızı kaybetmiş bulunmaktayız. Bu vesileyle depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yaşanan depremler neticesinde ilçemizde dört bin yedi yüz yirmi yedi binamız ağır hasar almış, yıkılmış veyahut da acil yıkılacak durumuna düşmüştür. Tüm Türkiye'nin dört bir tarafından ilçemize süratle yardımlar ulaştırılmış olup bu kapsamda beş yüz seksen dört tır yardım malzemesi ilçemize intikal etmiş, vatandaşlarımıza dağıtılmış ve halen daha da dağıtılmaya devam edilmektedir. Bunun yanı sıra toplam on dört mutfak ve aşevi kurularak öğün bazında ortalama altmış bin kişiye sıcak yemek dağıtımı sunulmaktadır. Ayrıca Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı vasıtasıyla da bin dokuz yüz on yedi haneye altı nokta dört milyon lira nakdi yardım dağıtılmıştır. Barınma sorununun çözümüne yönelik olarak da dört bin beş yüz altmış üç çadırın kurulum ve dağıtımı yapılmıştır. Ayrıca orta vadede konteyner kentler inşa edilerek kısa süre içerisinde vatandaşlarımıza teslim edilecektir. Kısa süreli de olsa ilçemizde su, elektrik, iletişim ve doğalgaz hizmetlerinde aksama yaşansa da şu an itibariyle söz konusu hizmetlerin arzında yüzde yüze ulaşılmış olup herhangi bir problem kalmamıştır. Depremden zarar gören, tarımsal faaliyet icra eden ve hayvancılık yapan vatandaşlarımıza yönelik olarak da beş yüz yirmi üç ton hayvan yemi temin edilmiş, üç bin iki yüz yetmiş metrekare branda ve yüz yetmiş beş hayvan çadırı da yetiştiricilerimize teslim edilmiştir. İlçemiz belediyesi yaşanan deprem neticesinde tamamen kullanılamaz hale gelmiş ve belediyecilik hizmetlerinin aksamaması için de Çorum Belediyesi ve Çorum İl Özel İdaresi ekipleri süratle ilçemize intikal etmiş, belediyecilik hizmetlerini sunmaya başlamışlardır. Özellikle şunu ifade etmek isterim ki depremin ilk anından itibaren ilçemize koordinatör vali olarak görevlendirilen Çorum Valimiz Sayın Mustafa Çiftçi'ye, Çorum Valiliği'nin tüm çalışanlarına, Çorum Belediyesi'ne, Çorum İl Özel İdaresi'ne, Çekmeköy Belediyesi ve daha isimlerini sayamayacağım onlarca kurum ve kuruluşa, gönüllü ve görevli gelip ilçemizde çalışarak vatandaşlarımıza hizmet eden tüm, e, vatandaşlarımıza teşekkürü bir borç bildiğimi buradan ifade etmek isterim.